Merhaba, ben Birsen Kurtbeli. Bugün Kırıkkale Üniversitesi Görüntü İşleme dersi için Image Processing Onramp uygulaması yapacağız. Bu bir nevi bir başlangıç uygulaması. Bunun için öncelikle arama motorumuza Image Processing Onramp yazıyoruz ve buradan ilk çıkan linke, yani MATLAB Akademi'ye giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi kurs var. Daha önceden ben incelemiştim. Bu MATLAB'e kaydolmak için de öncelikle burada bir account kısmı var. Buradan Create One yaptığımız zaman buraya girip yeni bir hesap oluşturup bu kursları kullanabiliyoruz. Kursumuza göz atalım şimdi.
Hello, and welcome to Image Processing Onramp. Images are everywhere. In industries from healthcare to transportation, agriculture to retail, space exploration to archaeology.
Şimdi görüntü işlemi nerelerde kullanılıyor? Burada ondan bahsediliyor. Arkeolojide, sağlık alanlarında, uzay bilimlerinde, tarımda, ulaşımda, bu gibi alanlarda görüntü işlemeyi kullanıyoruz.
Image data are used for monitoring, identification, and discovery.
Görüntü işlemeyi keşifler için kullanıyoruz. Daha sonra identification, yani tanımlama için kullanıyoruz. Ve izleme, yani monitoring gibi olaylarda görüntü işlemeyi kullanıyoruz.
And where there are images, there is image processing. At
Burada da diyor ki nerede image varsa, yani nerede görüntü varsa orada görüntü işlemeyi kullanabiliriz.
a high level, image processing is a set of techniques which act on a digital image to modify it or extract
Yüksek seviyeli görüntü işleme tekniklerinde de bir görüntüyü alıyoruz ya farklı bir görüntüyü modifiye ediyoruz, yani değiştiriyoruz veya bundan bir bilgi çıkarıyoruz, yani bilgi elde ediyoruz. Görüntü işlemenin amacı bu.
information from it. Image processing techniques can be used to adjust contrast, remove noise, or find edges. And by combining multiple techniques, you can design algorithms which perform increasingly complex tasks.
Mesela örnek olarak zıtlık dengeleme, gürültü giderme, köşelerin, kenarların tespiti, görüntü işlemenin uygulamalarına örnek verilebilir.
Bu kısımda da şundan bahsediliyor. Birkaç işlemin birlikte kullanılmasıyla daha karmaşık işlemler birlikte yapılabilir.
In this course, you'll use MATLAB and Image Processing Toolbox to implement a complete image processing workflow. By the end, you'll have built an algorithm which can identify and collect images of receipts from a busy camera roll.
Bu uygulamanın sonunda da birçok görüntü arasından buradaki fiş yani receipt görüntülerini tespit edebileceğiz. Bu uygulamamızın amacı bu olacak. İşte dediği gibi kamera rolları arasından, yani birçok görüntü arasından bu yukarıdaki fişleri tespit edebileceğiz. Bunun için de bir prosedür, bir algoritma geliştireceğiz. Buradan bahsediliyor.
You don't need to learn a lot of theory to start doing image processing, but it will help if you know a little bit of MATLAB, just the basics. If
Burada da çok fazla karmaşık olarak MATLAB'ı öğrenmemize gerek yok. Fakat yine de bilmekte fayda olduğunu söylüyor.
you've never used MATLAB before, it's easy to get started. And
Daha önce hiç MATLAB kullanmadıysanız da kurulumu oldukça başlangıç seviyesi olarak tabii kolay.
we recommend you first take MATLAB Onramp to get you up to speed quickly. Throughout the course, you'll be interacting with a web-based version of MATLAB inside our training environment.
Burada da MATLAB'in online yani web tabanlı görünümü. Burada da isterseniz bilgisayarınıza kurup kullanabilirsiniz diyor.
It has a slightly different look and feel from MATLAB Online or the desktop version of MATLAB, but don't worry, you're using the exact same MATLAB language.
Aynı şekilde hem online'da hem de kendi masaüstü veya bilgisayarınızda MATLAB'i aynı dille kullanacağınızdan söz ediyor.
Enjoy the course.
Yine aynı şekilde burada başka bir şeyden bahsedilmiyor. Burada da MATLAB Onramp kursuna giriyoruz. Bu kursu tamamladığımızda da bize bir sertifika verecek. Öncelikle bu kursu tamamlayıp daha sonra Image Processing Onramp yani şu kursu tamamlamamız gerekiyor.
Hello and welcome
Kursun devamında da böyle bir doküman yer alıyor. Bu kursu tamamladıktan sonra da dediğimiz gibi resize, yani fiş görüntülerini görüntü işlemeyle birlikte tespit etmiş olacağız. Bu kursun amacı bu şekilde. Fiş tanımlama işlemlerinde de öncelikle import işlemi yapıyoruz. Yani görüntüyü dahil etme işlemi. Sonra pre-process, yani ön işleme. Daha sonra segmentasyon, yani bölükleme yapıyoruz. Segmentasyonda da işte fişi tanımlanması, yani bölümlendirilmesi, işte yazı olan yerler neresi, yazı olmayan yerler neresi, bu gibi bir bölüklendirme yapıyoruz. Daha sonra post process yapıyoruz. Yani son işleme. İşte işimize neler yarıyor, yaramayan kısımlar neler, bunların eklenmesi, çıkarılması gibi son işlemler yapıyoruz. Sonra classify, yani sınıflandırma işlemi yapıyoruz. Yani fişlerin tanımlanması işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Bunu MATLAB kullanarak yapacağız. Bunun için MATLAB'in import komutu var zaten. Display'de de işte imshow komutunu kullanabiliyoruz. Import zaten dahil etme. Display ile ekranda gösteriyoruz veya işte görüntülerin üzerindeki renk değişimleriyle ilgileniyoruz. Bunları değiştirebiliyoruz bu şekilde. Segmentasyonda da işte görsellerdeki, görüntülerdeki işimize yaramayan kısımların çıkarılması veya renkli görüntülerin gri görüntülere çevrilmesi gibi. Yani buna da segmentasyon diyoruz. Segmentasyon veya işte sınıflandırma yapılmadan önce de burada ön işleme yapılabilir. Segmentasyondan sonra da zaten son işleme yapıyoruz. İşimize yaramayan kısımları ayırt ediyoruz. Renk değişimlerini yapıyoruz. Bu şekilde görüntüde zıtlık ayarlama gibi ya da kontrast yani netliğinin ayarlanması gibi durumları da bu şekilde ön işleme veya son işleme teknikleriyle birlikte yapmış oluyoruz. Daha sonra zaten sınıflandırma var. Bu dersten önce de mutlaka MATLAB Onramp kursunu bitirmemiz gerektiğinden bahsediliyor.
İlk kursumuz bu şekildeydi. Genel olarak Image Processing'in başlangıcından bahsettik ve MATLAB kullanımından bahsettik. Daha sonra görüntü işlemeye başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.